Yok artık eşek arısı. Patlatmalık yapıyoruz part 3. Sizinle Kraliçe Labubu Slime'ı paylaşmıştım. Siz de o videoda ne yaptığımı tahmin etmeye çalışmışsınız. İşte burada doğru tahmin eden arılar. Vızz. Tokamı parçalayıp simlerini yumurtanın içine boşalttım. Yapıştırıp hemen resme geçiyoruz. Şimdi size itiraf etmeye vakti. Aslında Shrek değil, yeşil elma yapıyorum. Tamam, baktığınızda size Shrek gibi görünebilir ama aslında onun içinde yeşil elma var. Sizce de rengi elmaya çok benzemiyor mu? Bu arada Shrek filmini kimler izledi yorumlara yazın. Ben mi? Ben tabii ki izledim. Bu resimleri böyle güzel güzel çiziyoruz ama... Ay ne oluyor öyle, ne yaklaşıyorsun? Bakın size demiştim işte. O tadı da güzelmiş. O bir Shrek elması. Ve tabii ki kulaklarını da yapıyorum. Ben bunlarla bu kadar uğraşıyorum. Sonra da patlatacağız bunları arkadaşlar. Patlatmasak mı, ne yapsak? Patlatalım mı? Stitch sakızı, Zootropolis'ten Nick ve Shrek elması. Evet, bir sonrakine ne olsun yorumlara yazın. Boş ver sonrasını, hadi patlat diyorsan da yorumlara yaz. Bir de arkadaşlar o kadar uğraşıyorum. Takip etmeyi unutuyorsunuz, ayıp oluyor. Hemen takip edin yoksa...
哒哒哒哒滴啦哔哩吧啦哔哩吧啦，巴巴巴啦。
Bu arada samimi bir aile oluşturuyoruz. Bu yüzden hemen takip et. Daha neler yapacağız neler. Kovanda herkese yetecek kadar yer var. Öptüm.